Merhabalar, ben Derya Geylani Vuruşan, çağdaş cam sanatçısı olarak kendimi tanımlıyorum. Camın bende hissettirdiği ana duygu aslında farklı bir malzeme olması diğer birçok şeye göre. Tekniğin içine girdiğinizde sıcak camda özellikle nefesle şekillendirebiliyor olmanız, camın katı halden bir anda sıvı hale geçiyor olması ve bu noktadaki malzemenin size yaptığı sürprizler diyebilirim aslında. İlk karşılaşmayı çok özel kılıyor. İlham kaynağım aslında daha çok duyguya odaklanıyorum sanırım. Çünkü her yaşadığımız an benim için bir duyguyu temsil ediyor. An serisi özelinde konuşacak olursak bir kere cam çok zamanlı bir malzeme. Camın sadece birkaç saniye içerisinde, o çalışma aralığı içerisinde şekillendirmenize izin verdiği bir alan var. O yüzden zamanlı diyorum. Yani kendi içinde de aslında çok programlı bir malzeme. Yani size sadece belli bir süre içerisinde onu şekillendirmenize izin veriyor. Çünkü çok hızlı bir şekilde ısıyı alıyor, katı halden sıvı hale geçiyor, yumuşuyor ve o yumuşak kıvamdayken siz o müdahaleleri yapabiliyorsunuz. İşte tam an gibi aslında, hani nefes aldığımız an gibi, kaçırdığımız anlar gibi ya da keyif aldığımız bir an gibi. An kelimesini siz nasıl tanımlıyorsanız bir kahvenin dökülmüş ya da bir kadehin sıçramış anlarını, o donmuş anları camın zamanlı tarafıyla aslında birleştiriyorum. Yani An serisi böyle bir tanım benim için. Eserlerin üretim süreci benim için çok değerli ve benim için asıl olan aslında o üretimde yaşamış olduğum hisler ve o yolculuk. Çünkü esere gerçekten yansıyan taraf o duygular olmuş oluyor. Sonraki süreci ve ortaya çıkan eseri de izleyiciye bırakıyorum.